O dönemde de özelleştirme politikası başlamıştı.
Önemli olan kurum tekel mi? Yoksa kurum herkesin yaptığı işi mi yapıyor? Mesela şu çay bardağını üretiyor değil mi?
Evet.
Bir kamu kuruluşu. Ya devletin ne işi var çay bardağı üretiyor? Herkes yapıyor zaten. Onun özelleşmede fayda var.
Baktığımız zaman sizin döneme geliyor. Mehmet Şimşek, Sayın Mehmet Şimşek dönemine denk geliyor bu özelleştirme politikası. Orada bir geri dönük bir özelleştirme.
Özelleşme ta rahmetli Kemal Unakıtan. Özelleştirme hep Maliye Bakanlığı'na bağlı olmuştur.
Evet.
Rahmetli Kemal Unakıtan ilk o.
iki bin iki, iki bin doksan, evet.
Tabii o, o, o Telekom, işte bazı büyük şeyler özelleştirme bu Kemal Bey'in dönemi yani.
Evet. Şimdi başkanım bizim en büyük
Ama şimdi mesela Telekom özelleşti değil mi? Telekom özelleşince ne oldu?
Kata, evet.
Mülk devletin.
Büyük bir iflas oldu.
Hayır hayır bir dakika. Mülk devletin. Bütün altyapı devletin. Sadece işletme lisansı özelleştirildi. altı buçuk milyar dolar nakit para aldı devlet o zaman. Bu paranın hepsi de yurt dışından geldi Türkiye'ye.
Doğru.
Yani paranın yokluğunda o dönemde altı buçuk milyar dolar nakit devlete para geldi.
Evet.
Dolayısıyla çok büyük para. Mülk devletin, tapu devletin, altyapı, sistem, kablolar hepsi devletin yani.
Doğru. Bir,
Dolayısıyla o, o ve özel sektöre geçince özel sektör daha verimli işletiyor. Daha e, daha çabuk kâra döndürüyor işi yani.
evet.
Şimdi devlet olunca on bin kişi çalışıyorsa bir on bin daha alıyor zorla. Ondan sonra zarar ediyor. Zararını da bütün de milletten topladığın vergiyle ödüyorsun yani.
Evet,
Yani özelleştirme böyle silmece kötü ya da silmece iyi demek doğru değil. Yani özelleştirmeyi akıllıca yapmak lazım.